Evet arkadaşlar, öncelikle herkese hayırlı günler. Sabah da paylaşmıştık videomuzda zaten. Ee, öyle oldu. Köpeklerimiz gördüğünüz gibi. Köpekler de susadı artık. Onları da suya götürüyoruz ve koyunlar. Ee, nasip olursa çay yapacağız. Ee, şişemiz burada. Su dolduracağız arkadaşlar. Ee, nasip olursa çay noktamıza gidip çayımızı pişireceğiz. Ee, bir tane daha video çektim tabii. Ee, onda şarkı falan söylemiştim. Ee, dedim buradan bir tane daha çekeyim. Bakarsınız onu da eklerim. Evet arkadaşlar, meslek böyle. Koyunlar e, susadı. Tabii köpeklerimiz de susadı. Hem suyumuzu dolduracağız, hem hayvanlarımızı sulayacağız. Ondan sonra nasip olursa çayımızı pişireceğiz. Ekmeğimizi kızartacağız. Artık elimizde avucumuzda ne varsa evet, onları yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, çobanlık böyle bir şey. Ee, dağımız bugün sakin. Önceki paylaşımda da dedim çoban köpekleri falan gelirse köpeklerin gidişini şeyini çekerim diye ümidim vardı. Ama bugün hava kapalı biraz. Demin bir beş dakikalık bir çilentili bir yağış oldu. Kesildi. Ee, diğer köyün çobanları da sanırım hava kapalı olması nedeniyle gelmek gelmediler ya da belki buralardadır. Görmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, artık ağaçlar çiçek açıyor. Kurt saldırıları ee, olabilir artık. Zaten bir yaprak dökümü bir de yaprak çıkımı, kurtlar haşinleşiyor, çok saldırgan oluyor. E, köpeklerimiz e, sağlam hani. Tabi dağdaki yaban kurduyla e, illaki köpekler alacak edecek diye bir şey yok ama yani köpeklerimiz de kötü birer hayvan değil. En ellerinden geldiği kadar e, mücadele ediyorlar onlar da. Arkadaşlar su yanımızı, suyumuzun bir yere geldik. Koyunlarımız da susamış. Biz de hemen şurada e, sakince şişemizi dolduralım. Al, köpeğimiz de susamış arkadaşlar. Şişemizi dolduruyoruz. Koyunlarımız da susamış. Ve Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tabi herkesin isteğine bağlı ama bunu deme sebebim hani ee, bir insanı güçleden nedir? Halkıdır. Ben de bu yolda ilerlemek, yürümek, video çekip daha çok paylaşım yapmak için benim de sizlere ihtiyacım var. Videomu gördüğünüzde YouTube'da gezerken olsun, ee, diğer çevre ailenize, arkadaşlarınıza ee, hani söyleyin şöyle şöyle diye ki bizleri takip etsinler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyunlar gördüğünüz gibi sularını içtiler. İçen içti. Susayanlar içti, susamayanlar yayılıma geçti. Burada durduracağım, paylaşacağım. Devamını çay yerinde devam edeceğiz arkadaşlar.